Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. <laughs>
Burak yanıma geliyor. Burak, <laughs>
Evet arkadaşlar bugün sizlerle
Burak yanıma gelsene arkaya.
selfie çekelim dur.
Selfie çek.
Arkadaşlar selfie çekiyorum. Dürümcü ağzınızı çek.
Yok bak şey. Yok bak şey gireceğim. Şöyle şu karşı duvara bakarak gireceksin. Sonra ekranı normal çevireceksin.
Evet arkadaşlar dürümcü ajan kafamın kafasına çıktı. <laughs> Ee, birazcık aç gözüküyor.
Dur arkasına geçsene.
Ee, otuz kuruş alayım hemen.
Ha, tamam.
Yok üç yüz kuruşmuş.
Yok üç yüz kuruş. Aa dur ben alabiliyorum, alayım mı?
Al.
Gelin. Alıyoruz. Aha aldım. <laughs>
Nasıl aldın lan?
Elimdekine bak.
Ben de para toplayacağım dur.
Burak elimdekine baksana. <laughs> Kafama giriyor. Bak bak kafama giriyor.
Oo yarasını yarası. <laughs> O, o ne bilmiyorum ama kristale benziyor ama.
Kafam yiyor.
Nasıl yiyorsun? Nasıl aldın daha? Aha. Yiyan Viyan büfe.
Bak sağ üstte kuruş var. üç yüz elli şu an. Ah Burak Burak şunu göster.
Ha yüz elli olmuş.
Bak bak Nuri Bakkal bak.
Ee, bir saniye dur. Kayra üstüne çıkacağım. Gel buraya. Şuna bakmam lazım. Ee, bekle kal orada. Ee, arkadaşlar bakın. Şimdi bunu bir resmi size inceletmem lazım. Şimdi oynama Kayra. Bu ee, Payet Abdülhamit, biz de içeri giriyoruz. Domates elli kuruş aldım gitti. Ee, atıyor.
bir kilo domates, iki kilo patates alıyor.
Ee, Kayra al, elimde ne var?
Hava yiyor.
<laughs>
Dur dur burada da selfie çekileceğim. Ben selfie çekiliyorum lan.
Al domatesini.
Dur. Bak şöyle mükemmel <laughs> selfie. Naruto Türkiye'ye gelirse. <laughs>
<laughs> Dayanamıyorum. Pavyon. İşte tamam. elli kuruş tamam gireriz.
Gerçekten güzel. Gülmek istedim.
Ee, kardeş neden?
Gülmek istedim.
Almıyorlar. P C on iki diyor. Ha tamam. Akbank. Girek hadi. Bankayı soyacağım.
Aa gel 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 BİM'e girelim.
Bim.
Elim Lay's çok pahalı. Dur Lay's aldım. dört yüz kuruş. Evet kafamla yemiyorum bunu. Kesinlikle reklam yoktur.
Oh, yarısı.
Aa Afyon altı.
Hemen biriktirmem <laughs> lazım.
Afyon. Dur bin iki yüz kuruş yapacağız.
Afyon altı. Afyon altı.
bin iki yüz. Al dur Akbank'tan para çalacağım.
Kolamı içe içe gideceğim.
Gel şuradan para çalak. Para çek.
Alınıyor mu? Alınıyor mu?
Bilmiyorum. Para çek deniyor.
Dene. bir, üç, sekiz.
A T M kullanılamıyor, daha sonra tekrar gelin diyor. Olmuyor.
Tüh. İçeri girelim.
Anormal dürüm alacağımı.
Kabul.
Aa!
Hayır kabul.
V I P ister diyor. otuz Robux. Hüso Başkan V I P. <laughs> Ay öldüm.
Hemen Afyon'u almam lazım.
Kuruş kuruş.
O iPhone'a Afyon'u almam lazım.
Afyon altı.
<laughs>
Hem de BİM'den alıyoruz. En kaliteli.
En kalite. Kalite mük.
Aa bu ne?
Ha?
Pavyon. Pavyona girmek iki yüz elli kuruş diyor. Pavyon iki yüz elli kuruş.
Bekle çocuklar, ben kaçıyorum Mustafa yüzünden adamım tek kaldı pavyondadır.
Boş, boş ver Afyon'u.
İyi bak dilerim Gratanım. Tamam abi.
Girdin mi pavyon?
Pavyon iki yüz elli kuruş.
Aldın mı pavyon?
Aldım gitti. Hadi bakalım.
Şimdi buradan gir.
Evet girdim. Giremedim. Bak girdim.
Kazık çıktı.
Arkadan mı ulaşacağız acaba?
Aa dur dur. Dur BİM'cide kasiyer var mı? Onda da self yokmuş.
Ay yok, pavyon üçe gelmiş oğlum, öyle gireceksin.
Bak.
üçe tıkla. Bir şey sende ne var bak, kart.
Ha. iki yüz elli mi istiyordu o?
Oy. Arkadaşlar ee, o Bluetooth'lu sezon kapan. Kayra.
Geleyim mi? Dur geliyorum.
Kayra.
Dur sakın söyleme. Pavyon kardı. Mükemmel.
Oh. Rakı. Şuraya bir gel. Şunu oku. Şuraya bir gel, şarkısındakini oku. <laughs>
Sezon kapı.
Cigara. Akşar. Ee, merhaba. Siz burada ne arıyorsunuz? Oh benimkini de için. Kayra bak bak bak. Bak bak bak. Oh içiyor, benimkini de içiyor. <laughs>
Sana, sana şey getireyim mi? Ee, bak buna şey alalım. Buna afyon altı alalım. Çok beğendim.
Oo rakı da istiyor. Bak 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 çekil. Aha bana geliyor lan.
Aha.
Lan beni bana geliyor.
Bak burada ne var?
E Kayra bu bana geliyor. Bak bak rakı veriyorum.
Al. Dur rakı aldım. Bak bak.
Neyse arkadaşlar, pavyon birinci bölüm bu kadar olsun arkadaşlar.
Neyse.
Ee, böyle devam için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Onu boş ver. Afyon altı alacağım ben. Afyon altı alacağım.
Tekrar devam edeceğim. B T S kızlarıyla görüşürüz. Bay bay.
<clears throat>